Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hepinizle birlikte Brawl Stars oynayacağız tabii ki de. Şu an evimdeyim. Brawl Stars oynayacağım. Evet arkadaşlar, açılıyor. Brawl Stars açıldı. Şimdi arkadaşlar yeni sezon geldiği için tekrardan başladık. Normalde ben e, gümüşteydim. Hatta altına geçiyordum. Bittiği için şu an Max'i açıyorum. Arkadaşlar sizce Melody geldi. Ee, ben her zaman böyle yapıyorum. Şu ana kadar yani alabilirdim yani bu Max'i. Ama o yüzden bunu şey yaptım, seçtim. Arkadaşlar. Şimdi ben ee, şuradan bir aşamalıya gireyim. Sıcak bölge gelmesin. Soygun ya. Neyse. Hangi karakteri seçeceğim? Hmm, Herif yakışır bize bence. Bence Darryl daha iyi. Darryl'i aldık. Bakalım. Oha. Karşı takıma bak. Bronz hepsi. Böyle bir şovumu yapalım. Adamın adı Bruno. Oğlum Dynamike öldürsene. Lan vur. Öldür. Dur. Ben de dur. Sen piç misin ya? Aa, pislik. Allah. Gidiyor bizim kasa. Onların da gidiyor. Altı onların. Biraz daha götürsek bitiyor aslında.
Kasamızı korumamız lazım. Hemen kasalarını vurur. Yendik.